Merhaba arkadaşlar, kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yani <laughs> kötü bir haberim var desem. Şu an gülüyorum ama sinirden az önce çok sinirliydim gerçekten. Ya, bugünkü videom tabletle alakalı bir video. Yani şu an videoyu çektiğim tabletimle alakalı ilgili bir e, video. Şöyle söyleyeyim. Lafı uzatmadan hemen söyleyeyim. E, tabletimdeki e, Google e, nasıl diyeyim ya, e, Samsung yazma e, hani klavyesi durduruldu diyor. Yani bir türlü bir şey yazamıyorum. Birine mesaj gönderemiyorum. Hatta en önemlisi de YouTube'daki videolarıma, yani YouTube'a şu an, yani şu günden itibaren atacağım videolara yani açıklama ya da e, başlık ekleyemeden atabileceğim. Sadece o günün tarihi görünecek orada. E, videonun başında, yani başlığında. E, o yüzden ben de videonu, yani videoyu çekerken söyleyeceğim. Yani bugün şunu şunu yapacağız. Bugün bunu bunu yapacağız diye bildireceğim. Hmm, böylelikle de hani videoda bilmiş olacaksınız neyle alakalı video çektiğimi. Yani başlığı da yazmama gerek kalmayacak. Zaten müsait olursam bugün bir video daha atmayı düşünüyorum. Ee, öyle. Sizleri çok seviyorum. Bu durumdan dolayı çok üzgünüm. Motivem çok düşük yani. Ee, İnşallah bir an önce bu durum düzelir yani. Sizin de dualarınızı bekliyorum. Öyle. Ramazan e, ayınız Ramazan ayımız da geldi. İlk Ramazanınız e, ilk Ramazanımız, ilk orucumuz yani öyle söyleyeyim. Dün de ilk e, sahurumuza kalktık ama <laughs> öyle. Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.